Siz bir şey bulabildiniz mi? Muhakkak araştırmışsınızdır. Çok affedersiniz. Buna bakmak zorundayım. Alo. Çok önemli bir görüşmedeyim. Acil mi? Acil değilse sonra konuşalım. Tamam. Evet, orada görüşürüz. on ikide, evet. Kanlıca'da, İskele'de. Evet, tamam, orada olacağım. Ne diyorduk?
Ömer'le ilgili garip bir durum yok. Babamın tüm itirazlarına rağmen uyuşturucu işine girmiş, tutuklanmış, sonra da ölmüş. Hepsi bu.
Cesetin hiçbir zaman bulunamamış olması sende bir soru işareti yaratmadı mı?
Ne demek istiyorsun yani?
Mahur Hanım. Doğru soruları sormadan nasıl doğru cevaplar bulmayı umuyorsunuz?
Ne diyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Lütfen, lütfen gitmeyin.
Bırak.
Sizi biraz daha izlememe müsaade edin.
Delirdim herhalde. Beni öldürmek isteyen adamla oturmuş burada sohbet ediyorum.
Hayır, niyetim o değildi. Siz tamamen görmemeniz gereken bir şey gördünüz.
Neyi?
Beni. Ben hasta bir adamım Mahur Hanım. Cezaevinde uzun süre yaşayamam.
Ben buraya senin sorunlarını konuşmaya gelmedim. Anlatacak mısın, anlatmayacak mısın?
Bazı gerçekleri narin kalbinizin kaldırabileceğini bilsem hemen söyleyeceğim.
Narin kalbim şu anda bunu gözüne sokmam gerektiğini söylüyor. Ona ne diyorsun peki? Anlat. Ömer nasıl öldürüldü ve cesedi neden hiç ortaya çıkmadı?
Cesedi hiç bulunamadı çünkü hiçbir zaman o arabaya binmedi.
Senin ne işin var burada?
Aynı soruyu ben de size soracaktım bayan.
Bir servis daha alalım buraya. Hanımefendi benim misafirim.
Hanımefendi kimsenin misafir değil. Haydi.
Bırak. Bir şey konuşuyorduk.
O adamla hiçbir şey konuşamazsın.
Siz gelmeden önce iki medeni insan gibi konuşuyorduk Celal Bey.
Bak dün şansını elimden kurtuldum. Bugün kimse alamaz seni ha.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Yüzüme silah doğrultulmayınca rahat uyuyamıyorum biliyor musun? Askerden kalma bir alışkanlık.
Efendim bir problem yok değil mi?
Var mı bir problem? Varsa çözelim kardeş.
Yok. Ben mağara adamlarıyla muhatap olmuyorum. Biz bir sorunumuz varsa Mahur Hanım'la çözeriz.
Mahur Hanım'a bir kilometreden fazla yaklaşacak olursan seni doğduğuna pişman ederim. Hayal bile edemeyeceğin kadar.
Bunu sana hatırlatacağım.
Gerek olmayacak, unutmayacağım. Gidiyoruz bayan. Haydi.
Nereden çıktın sen ya? Ya ne, ne diye geldin sen?
Bin şu arabaya bayan. O mankenle benim aramaya yapıp aklın sıra beni atlatacaksın değil mi?
Benimle bu şekilde konuşamazsın.
Bin şu arabaya bayan.
Binmiyorum arabaya falan.
Mahur Hanım. Mahur Hanım. Aklım almıyor. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Nasıl gidip o psikopat adamla aynı masada oturursun?
Sana hesap vermeyeceğim.
Bu adam seni daha yeni öldürmeye kalkmadı mı?
Evet kalktı. Peki neden bir sor? Çünkü benim ailemden, benim canımdan birisi istedi bunu. Ben de bunun kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Bak Ma Mahur Hanım. Ama böyle yapmamalısın. Beni o manken kıza yamayıp gidemezsin. Ya sana bir şey yapsaydı?
Sen nereden anladın?
Anlarım ben. İşim bu benim. Bak böyle yapmaman lazım. Bu adam çakal, bu adam tilki, şerefsiz kandırır oynar seninle.
Delireceğim galiba. En sonunda delireceğim.
Ben buradayım. Tamam mı? Gitmeye de niyetim yok. Ne senin delirmene ne de başına bir şey gelmesine izin vermem.
Neden yapıyorsun peki bunu?
Maaşım iyi. Haydi. Gel.
Beni stüdyoya bırakır mısın? Eve gitmek istemiyorum.
Eyvallah.